Oğlum anlamadım ki. Adres verme. Bantlar kullanırız. Baba o kulaklık öyle değil oğlum, öyle değil ya. Neyse dur daha fazla oynamayayım da bari buna ses geliyor. Şimdi onu da bozmayalım. Onun yarısı bir buçuk K diyor. Adam bütçe olarak düşündü ya bir de. Ne yapacaksın, içini bölüp satacaksın mı tek tek?
Merhaba kardeşim.
Porno mu izliyoruz? Şey mi izliyoruz? Ben anlamadım ya.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abi.
Konuşabilir miyiz?
Kendimi göstermezsen bilemezsin. Neredesin lan? Göster kendini adamsan.
The Ugandan Commando.
Ama bu da olmamalı ya.
Ya bir oynayacak bir, bir tadı olması lazım oyunun, anlatabiliyor muyum?
Tam orada aşağıda dur. Aşağıda. Biraz daha. Yani biraz da köşede. Biraz daha yaklaş yaklaş yaklaş. Tam orada dur.
Harry Potter yılanı mı bu, ne bu?
Eski sevgilim.
Öyle bir şey yok. Denedik. Aynen denedik.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Eray sen kapıda hareket ediyor. Eray kapıda açılıyor.
Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
İnsanlar korktuğu an ya da korkmamak için korkacağını
Facebook'tan gelince Eray amına koyayım.
düşündüğü an çok konuşulmuş. Gel gel birden bağır şimdi ekran çıkıp. Senin sesini...
Karı mısın ya sen?
Neyse. Şimdi herkese azık lazım. Bana da azık lazım. Patriot atmayacağım şu an.
Zıplaman gerekiyordu.
Düşündüm zıplayayım. Ulan. Ha, osuruk mizahı mı yapacağız bu yaştan sonra? iki bin yirmi oldu. yedinci aya girdik. Çağ bilmem ne çağı yok, kaçıncı yüzyıl milenyum çağı şu bu. Şişmanlıktan zıplayamıyor mu? Ulan kolum kapanmıyor. Kas kütlesinden kolum kapanmıyor. Kolum. Allah Allah ya. Poğaça Kemal mi? Oğlum manyak mısınız siz? Memcüklerimi nasıl zıplatıyorum o zaman? Wink wink zıplatıyorum şey yapınca. Nasıl twerk yapıyorum? Nasıl kalçamı dans ettiriyorum? Dansöz gibi oynuyorum.
Allah Allah. Kanıtla mı? Diye düşündüm de.
Astana Mananga. Kinamı kazandı dikanla. Limanastan İran'a.
Burada delay oldu.
Bu adam geri zekalı
Delay oldu orada, delay oldu. <laughs> O elimi indirmeyi unutmuşum.
beyler, ona göre. Adam geri zekalıysa biz de ona e, odunu vermesini bileceğiz yani. Bak flash atacak.
O müzik neydi lan?
Bu adam
O müziğin adını söylesenize. Müzik neydi o? Bir şey magazin. Hayır ya, o bir müziği bir şey vardı yine. Dur, o mu adı? Dur bakacağım.
geri zekalı beyler.
Arkadaki Bobby mi? Dobby. Ha Dobby. Dobby.
Dobby. Dobby sizi seviyor.
Bırakın lan beni ibneler.
Of, <laughs> Rip Dobby.
İçme şunu artık, Fortnite potu gibi mi? Oğlum her gelen donate benim canımdan yemesin diye kendime şey basıyorum. Mavi pot, ondan dolayı. Şu an yarıya kadar bastım, fark ettiysen. <laughs> Zırh basıyorum kendime her donate'den sonra. Şu an yüzde yüzüm. İkisi de yüz yani. Sakin.
Lanet olsun.
Yaşasın.
Bizi küfür ettirmeye çalışıyorlar ama etmeyeceğiz biz.
O çok şekerli içme mi? Bunda şeker yok lan. Enerji yetmiş üç on yedi kıcal. Bir porsiyon için kırk üç kıcal. yüzde iki doymuş yağ sıfır, yağ sıfır, karbonhidrat üç dokuz, şeker üç dokuz, tuz sıfır on iki. Allah Allah, bunda hiç tuz tadı yok la. Genzime kaçtı. yüz mililitre için magnezyum, sodyum, elektrolit, klorür, potasyum, fosfat, kalsiyum, gliserol, gluten mi? He, gluten, sitrik asit, sodyum sitrat, malik asit. Tablodaki her şey var ya. Gözü mü kaldı birinin, anlamadım yani. Periyodik tablodaki her şey var. Şununla girsem yemin ediyorum A Y T'den iki soru yaparmışım. Hatırlayamadığım birkaç şey var çünkü burada yan yana yazılmış. Harbiden diyorum bak. Ondan çıkartıyorlar demek ki bunları.
Kemal Mizaj.
Tavuk tantuniden kurtuldum. Tavuk tantuniden kurtuldum.
İşiyor musun? Ya. Koltuğuma işedi.
Allah belanı vermesin.
Bu Sekiro.
Nasıl?
Bu Sekiro mu PlayStation yeni çıkan şey oyunu mu? Bak şeyi oynayacağım. PlayStation'ın yeni çıkan bir samuray oyunu var ya. Onu oynamak istiyorum. Yok Sekiro, tamam bu Sekiro'ymuş. Sekiro Yasuo Asaki. Ono. Kinoshita Kinoshita. Tsushima mıydı? Neydi? Evet doğru diyor. Onu oynayalım bak.
Çocuğusunuz ya.
Böyle ters su ters su bakıyor bana buradan, aklını alacağım onun arada bir.
Helal be. Bir daha bas, bir daha bas.
Bu Sekiro.
Ne lan?
Ya ha.
Bu Sekiro, o da Chaos Knight vardı ya. Ananı satayım be. Dota Auto Chess mi be? Auto Chess mi be? Özlendi ha. Vallahi diyorum ya.
Ne diyorsun?
Abi o kırmızı bir daha çıktı. Bas bas dedim, basmadın, izledin. Finisher blow'u atmadın adama.
Ben alt F dört çekerim şu an.
Hayır hayır sakın.
No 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 no. Kanka yumruk at ikimiz de ölelim. Yumruk at ikimiz de ölelim, anahtar kazan.
Yumruk iki kişiyi de öldürüyor mu arka arkaya?
Herhalde öldürür.
Bak.
Bence biri.
Lol. Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Oğlum korku filmi gibi sen ne yapıyorsun lan burada?
E sen bu şutu halı saha yayınlarına çek, yüz T L atıyorum demiş. Ne var ki oğlum bunda? Ben bunun on katını çekerim.
Bana sen ne yapıyorsun?
Unuttum.
Oğlum mal mısın?
Hello man. <laughs> What are you doing? What's up?
Ne istiyorsun?
Ananı.
Oha ne diyor?
Eee şşş. Nereye biliyor musun? Bunker'a.
Ah
Ha canım. Ha gülüm. Dur.
Ferit abi, Ferit abi.
Vurmayın, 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 vurmayın. Oğlum bu adamın ayrı bak. Bu adam ayrı gerçekten. Hani böyle bir şey yok yani. Nasıl keyif alsın ki bu adam? Nasıl P U B G oynayalım ki biz birlikte arkadaşlar? Buradan Ghost'lara sesleniyorum. Ben de oyundan soğumasın diye arkadan bak vurmayın vurmayın falan yazıyorum. Şey söylüyorum. Oğlum çekmesene beni. Bak. Ya oğlum çekmesene. Bak. Bak. Ananı sikeyim.
Yani.
Oğlum sen aptal mısın? Sen mal mısın? Ben hakaret edince de etti oluyor bak. Hakaretle edilince edildi oluyor. Bu da yani, bu da kayıtlara geçsin yani. Sen hakaret mi istiyorsun illa?
Ya kar var da. İki saattir bu adam vuramadı. Bana tek atıyor şimdi.
Takla atıyorduk motorlarla. Bir öldürmem var mı? <laughs> Atlanır mı öyle ama?
<laughs>
Küfür et ah. İnanılmaz.
Bum.
on dokuz artı yirmi otuz dokuz eder. Ne demek on dokuz artı yirmi otuz dokuz ediyor? Evet otuz dokuz ediyormuş. Tamam. Çok pardon.
Yazık kafana.
İyi ki yayıncı olduk ya.
A P var kanka, C'ye long'tum.
Kalk bir daha ölme.
<laughs> Ya oğlum.
Olabilir.
Abi sana bir soru. Su içse ilk önce burnum mu içiyor? <laughs> Hayır tamam. Burnum temas etti doğrudur. Bakalım. Aa bu arada gerçekten burnum olabilir. Burnummuş. Çok komik. Dikçilik eğlendi.
İzleyin chat. Chat izleyin.
Mid'i rushlıyorlar benim olduğum tarafı.
Ya Valorant'ı görünce aklıma geldi. Adi herifler. Bu benim Valorant... Bir dakika bir dakika dur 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 dur. Hangi sayfalar yapmıştı onu? Dur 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 şimdi dur. Dur dur.
Abi Allah kahretsin.
Çok ayıp. Dön. Aşkım öyle dönülmüyor ki. Dönmek öyle mi dönmek? Nasıl dönülüyor? Hayır. Dön. Hadi dönelim mi? Dönmeyi biliyorsun.
Pelin o kalbinin etrafında alay çekerim gülüm, gülüm ya.
Mesela onların yöresi nereli Yağmur?
Kastamonu.
Nerede orası? Hangi ülke? <laughs> Hayır, nerede?
Bitch! Eins! Ulan.
Ya chat şaka be.
Lütfen önünden fırlat.
Anne ne yapıyorsun?
Nice. Az önceki sesi yine Cyber'a atacaklar değil mi?
Ya ben- Ben senden korkmam. Bu aptal oyundan hiç korkmam. Tamam mı?
Pekala abi.
Yani aptal bir oyun sonucu itibariyle ne kadar zor olabilir ki?
Meanwhile.
Senin ben anan...
Ahmet abi hisse mi almış lan?
Olabilir ki?
Adam yatırım yapmış ha Steam'e. <laughs> bin yedi yüz lira para var burada. <laughs> Borsa olarak mı kullanıyor burayı anlamadım ki. Vallahi
Meanwhile.
Senin ben anan...
He, Dota'daki itemları çok iyiydi. dört K'ydı o ama çok fazla oyun alıyordur.
Aa! Neyi yakaladın? Neyi yakaladın oğlum? Ya arkadaş ben sıçramadım mı? Tam zıt yönüne sıçramadım mı? Zaten ben tam zıt yönüne sıçramadım mı?
Yani aptal bir oyun sonucu itibariyle ne kadar zor olabilir ki?
Millet malı götürü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulullah. Ramazan'ın ortasında neler yaptırıyorlar bize, Allah kahretmesin. Vallahi yemin ediyorum orucu bozduk. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe.
Benim boyum bir doksan beş bu arada. Uygun mu?
Uygun değil. Biraz keselim bacaklarından. Olur mu?
Sadece bacaklarımdan mı? Ver, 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 ver bana.
Half-Life Alyx
Ben bir şey demiyorum yani bak. Arkadaşım olarak utandım ama yani. <laughs> Bu adam bir de o yaşta Erik Dalı'na mı laf ediyor? Ben onu anlamıyorum. <laughs>
Oynar mıyım? Oynarım abi. Gelin. Half-Life Alyx oynuyoruz.
Sen gerçekten sevmiyorsun. <laughs> Gerçek diyorum ya Zeynep Elma.
Evet arkadaşlar. Nasıl gameplay?
Neymiş bu? Boş ver. At. Şarjörüm bitti. Nasıl değiştiriyoruz? Arkaya basınca. Okey. Bu ne? Allah kahretmesin, yaratıkmış. Allah.
Klaba gideceğim. Şu bitsin şey. Şey bitti anda klaba gideceğim. Şu korona morona muhabbetleri bitsin mi? Güzel videoydu, hoş videoydu. Rakuna. Jager Miza. Heh, sen ya al.
Merhaba kardeşim. Selam.
Al. Senin tüm artık bu komik şeylerine Jager Miza yazsınlar da gör. Dava heva. <laughs> Bize az koyduğu için de dislike al. <laughs> Hayır hayır. Bize, bizi bu ay çok izlememiş Yager kardeşim. Buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun.